Bugün zaman mekan makinemizin takvim ayarını on beş Ağustos bin dört yüz altmış bire çeviriyoruz. Doğu Karadeniz kıyılarındayız. Bundan sekiz yıl önce İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet bu defa Trabzon Kalesi'nin surlarından kente giriyor. Aslında Fatih'in Trabzon'u ele geçirmesi bin dört yüz elli üçte gerçekleşen İstanbul'un fethini tamamlayan son adımı atması anlamına geliyordu. Zira Trabzon merkezli olmak üzere Doğu Karadeniz kıyılarını yöneten Pontus Rum İmparatorluğu'nun tahtında oturan David, Bizans İmparatorluğu soyundan geliyordu. Bütün Ortodoks dünyası günün birinde Trabzon'da varlığını sürdüren Bizans İmparatorluk ailesinin efradının geri dönerek kadim şehri Osmanlıların elinden kurtaracaklarına inanıyordu. Zira bundan iki yüz elli sene kadar önce bin iki yüz dörtte İstanbul benzer bir tecrübe yaşamıştı. Latin işgaline uğrayan şehirden İznik'e kaçan Bizans İmparatorluk Hanedanı elli yedi sene sonra bin iki yüz altmış birde geri dönerek yeniden Bizans Devleti'nin başına geçmeyi başarmıştı. Fatih Sultan Mehmet, Ortodoks aleminin bu hayalini sona erdirmek için Trabzon merkezli Pontus İmparatorluğu'nu sonlandırması gerektiğini biliyor ve bunun için fırsat kolluyordu. Gerçekten de günün birinde Bizans İmparatoru olma hayalleri gören Pontus Kralı David'i tanımak için otuz iki yıl kadar öncesine gitmek gerekir. bin dört yüz yirmi dokuzda ağabeyi dördüncü Yannis'i tahta geçirmek için babaları İmparator dördüncü Alexis'e suikast düzenleyen isimlerden birisi olan David, bunun karşılığını varis ilan edilerek almıştı. Bir anlamda perde gerisinden ülkeyi yöneten David'den başkası değildi. Özellikle yabancı ülkelerle ilişkileri üstlenen David bu sayede kurduğu güçlü ilişkilere güveniyordu. Cenevizlerle yaptığı anlaşmalar sayesinde Katolik dünyasının papası ile bağlantıları bulunan David, ilk eşini Kırım Ortodoks prenseslerinden seçmiş, sonra da eski Bizans İmparatorluk ailelerinden gelen Eleni ile ikinci evliliğini yapmıştı. bin dört yüz elli sekizde Osmanlı İmparatorluğu ile yapılan diplomatik anlaşmayı imzalamak için bizzat Edirne'ye kadar giden David, hemen ardından yeğeni Theodora'yı Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan ile evlendirmek için bizzat eşlik etmişti.
Ağabeyinin bin dört yüz elli dokuzda vefatı üzerine tahta geçen David, Osmanlı İmparatorluğu'na karşı bir Haçlı seferi düzenlemek için Burgonya Dükü İyi Filip ile gizlice temasa geçti. Bir yandan da Osmanlılara karşı Karamanlılar ve Candaroğulları gibi Türkmen beyleri ile ittifak arıyordu. En büyük güvencesi Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'dı ve yaptığı plan çok basitti. Batıdan Hristiyan dünyası büyük bir Haçlı ordusuyla saldıracak, doğudan Uzun Hasan ve diğer Anadolu beylerinin desteğiyle Osmanlılara ikinci bir cephe açılacaktı. Bütün bu sürecin sonunda kurtarılacak olan İstanbul'da yeni Bizans İmparatoru olarak tahta kendisi geçecekti. Planın ilk adımı olarak Uzun Hasan'ın aracılığıyla Osmanlılara ödediği yıllık haracı göndermeyeceğini duyurdu. Ama zamanlaması çok kötüydü. Batı dünyası henüz bir Haçlı seferine hazır değildi. Karşısında ise askeri ve diplomatik dehasıyla tanınan Fatih Sultan Mehmet gibi güçlü bir düşmanı vardı. Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan, bin dört yüz altmış yılında Doğu Anadolu seferine çıkan Fatih Sultan Mehmet'e annesi Sare Hatun'u elçi gönderdi. Osmanlılar ile karşı karşıya kalmaktan çekinen Uzun Hasan gayet alttan alan bir üslupla bağlılığını sundu. Bu arada Trabzon Rum İmparatorluğu'nun vergiden muaf tutulması talebini de iletti. Fatih, David'in bu isteğine öfkelense de bunu Sare Hanım'a belli etmedi. David'i ve Bizans'ın son kalıntılarını ortadan kaldırmak için aradığı bahaneyi bulmuştu. Kibarca Sare Hanım'dan bir müddet misafir olmasını istedi. Ancak şüphesiz asıl niyeti Trabzon seferi sırasında Uzun Hasan'ın onu arkadan vurmasına karşı annesini elinde rehin tutmaktı. Nitekim donanmanın Karadeniz'e açılması emrini vererek bin dört yüz altmış bir baharında ilk hamlesini yaptı. Bizzat yönettiği kara kuvvetleriyle ilk aşamada Pontusluların en batıdaki deniz üssü olan Sinop Kalesi'ni fethetti. Daha sonra Karadeniz'in ormanlarla kaplı dağlarında saklanan küçük Rum kuvvetlerini yok ederek Trabzon'a doğru ilerleyen Fatih, donanmasını da denizden kenti kuşatması için Trabzon'a göndermişti. Osmanlı ordusu Ağustos ortalarında Trabzon önlerine vardığında donanma komutanı Mahmut Paşa zaten işi bitirmek üzereydi. İmparator David kenti teslim etmesi karşılığında ailesiyle birlikte Edirne'de kendisine gösterilen bir bölgede göz hapsinde tutulmayı kabul etmişti.
Fatih Sultan Mehmet bu durumdan çok hoşnut olmasa da varılmak üzere olan anlaşmayı bozmadı. David servetiyle Trakya'da Struma Vadisi'nde edindiği emlaklardan geçinerek Edirne'de mahiyetiyle beraber göz hapsinde yaşamaya başladı. Fatih ise tabiri caizse kentteki son Bizans kalıntılarını iyice temizledi. Bir kısım Trabzon Rum'unu İstanbul'da iskan etmeye mecbur etti. Büyükçe bir grubu ise kentin dışında kırsal alana sürdü. İyi eğitim görmüş ya da seçkin isimleri saraya alıp hizmetlerinden yararlandı. sekiz yüz kadar erkek çocuğu ise Yeniçeri ocağına alıp orada Müslüman olarak yetiştirdi. David, Trakya'da görünürde emekli bir hayat sürüyor gibi görünse de Uzun Hasan ile dirsek temasını korumaya devam edince zaten ondan nefret etmekte olan Fatih Sultan Mehmet Mart bin dört yüz altmış üçte tutuklanmasını emretti. bir Kasım bin dört yüz altmış üçte üç oğlu ve imparatorluk ailesindeki diğer erkek bireylerle birlikte idam edilen David'den geriye çok küçük yaşta olduğu için idam edilmeyen ve sonradan Müslüman olan oğlu Georgios ve Rumeli Beylerbeyliği Zanos Paşa ile evlendirilen kızı Anna'dan başka kimse kalmadı. Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi'nde dünya tarihinin derinliklerine yolculuklarımız bundan sonra da devam edecek. Kanalımıza abone olmanız ve bizi izlemeye devam etmeniz ricasıyla.